...nasıl bir parça isterdiniz? Romantik mi olsun? Aa, şey, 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 şey. Öyle yap, her şey tıkırında. Eğlenelim. <laughs> Cici kızlar merhaba. Şaban çıktı meydana. Süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin. Gördüm ki memlekette... ...orta direk yan yatmış. Bir de KDV gelmiş, hepten ayvayı yemiş. O senin uyanık baban... ...çırparken oradan buradan... ...kuyar mı ki ödesin KDV? Işık yüz anan çanak konken oynarken verir mi Harun Bey'e KDV <laughs> Köprüde hissen varsa barajdan pay aldınsa seni hiç ırgalamaz KDV Orta direk düşünsün ömür boyu sürünsün umrunda mı senin KDV <laughs> Ey deve oğlu deve bir geçersen elime selam tüm sülalene KDV -ve. Boş verin aldırmayın kafanızı yormayın tempo tutup zıplayın KDV <laughs>